Arkadaşlar selamünaleyküm, hayırlı işler, bol bereketli kazançlar. Ne yaparsınız, ne var ne yok, umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz çok şükür, yaramaz bir şeyimiz yok arkadaşlar. Uğraşıp dururuz hayvanlarımızla, ahırla uğraşıp duruyoruz arkadaşlar.
Burada boynuzlu.
Emanet kızımızla giriş yapalım dedik.
Boynuzlu emanet.
Boynuzlu emanetten giriş yaptık arkadaşlar.
Bu yüzü, bu yüzü.
Bunun boynuzları var arkadaşlar. Bu annesine çekmiş.
Aa, boynuz değil, bu yüz, bu yüz.
Boynuz var lan, ne yapıyor onlar?
Dövüş. Ben bu boynuzları götürüyorum.
Arkadaşlar en sonki videomuzda biliyorsunuz takipçilerimiz gelmişti. Onlarla güzel bir keyifli bir an yaşamıştık. Ee, buzağlar hakkında, inekler hakkında, ineklerin ilk tohumlanmalarındaki ırk seçiminde hakkında konuştuk. Epey bir tepki oldu arkadaşlar. Güzel bir etkileşim aldık. İnsanlarla iletişim kurduk. Yeni yeni insanlarla iletişim kurduk. Yani onlardan da Allah razı olsun, bu konuya vesile oldular. Bu konu önemli bir konu arkadaşlar. Bunu e, ufak da olsa tekrar ben konuşayım burada. Tekrar anlatayım. Arkadaşlar ilk yani ineğimiz var. İneğimizi ilk, yani bu işi yapıyoruz. Bu işi yapmak istiyoruz veya ilk tohumu, ilk buzağı lütfen e, suyunu tohumlama da olsa, buğa da olsa angus tercih edelim arkadaşlar. Angus tercih edersek biz de rahat ediyoruz, hayvanlar da rahat ediyor. Bu konu böyle. Ee, diğer bir husus ne olduğunu da biz bu danaları sattık arkadaşlar. Çocukların danalarını sattık. Çocuklar bugün hayvanlarının lan vedalaşıyorlar yani.
Aha.
Aha.
Gümüşe bak ne diyor.
Ne yapıyor? Arkadaşlar bu on iki danayı sattık. Allah hayırlı uğurlu etsin. Alana bereketini göstersin. Bize de paradan bereket göstersin. Kurban olduğum Allah inşallah. Verdik yani. Ankara'ya gitti arkadaşlar. Ankara'dan bir arkadaşımız, bir abimiz. Oo aslanım benim. Gel, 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 gel. Kınalım, gel, gel, gel. Aferin, aferin. Niye koşturup gelin lan sen? Bana mı koşturup gelin lan sen? He Caner? Bana mı koşturup gelin? Gel. Verdik arkadaşlar. İstediğimiz parayı verdi abimiz. Biz de verdik. Hayrını görsün. Güle güle beslesin. Güle güle etlendirsin. Bol bol et alsın arkadaşlar.
Çarşamba günü götürecekler yani. Çarşamba günü gidecek Allah izin verirse. Alan abimiz çok büyük bir besici arkadaşlar. Yani bin baş ve üzeri hayvancılık yapan bir abimiz.
dört bin baş kapasitesi var.
Oğlum her şeyi söyleme Mete, ne yapacaksın dört bin baş kapasitesini falan. Oğlum insanların bazı sırları söylenmez, tamam mı? Kapasitesi var arkadaşlar. dört bin baş kapasitesi var arkadaşlar. Tamam, söyledik onu, tamam mı? Mete'nin sabah pazarlık yaptılar. Arkadaşlar o abimiz de diyor ki yani geldi buraya, sabah buradaydı. Bu işi çok beğendi. Yani diyor ki bizim de yapmamız lazım bu işi kardeşim diyor. Yani dertli arkadaşlar, sektör dertli ya. Sektörün tamamı dertli. Bilmiyorum nasıl olacak bu işler. Ben anlamadım. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Bilmiyorum. Abimiz diyor ki mal bulamıyoruz diyor. Yani Mete'nin dediği gibi dört bin baş kapasitesi var arkadaşlar. dört bin baş kapasitesi var. Yani dörtte biri dolu veya dolu değil. Ahir ne oldu oğlum? Kız emanet. Emanet. İtalya başvurmuş. İtalya'dan da şimdi şeye düşürmüşler. Yüzde beşe düşürmüşler. Ahmet'e kambur yine bu aya gelmiş oğlum.
Oha.
Bu inek kısır mıdır nedir anlamadım oğlum ben ya.
Herkes çıldırdı bakalım.
Bu satma pazarlama işini de anlatayım arkadaşlar. Ben şimdi bir hafta önce falan satılığa çıkardım biliyorsunuz bunları. O kadar çok insanla görüştüm ki, yani o kadar çok insanla görüştüm ki herkes bir şey söylüyor arkadaşlar. Kimi diyor ben iki yüz yirmi lira fiyat istedim, canlı kilo iki yüz yirmi lira fiyat yazdım. Yani yazdığım para da ithal hayvan parası. Yani yurt dışından gelen hayvanlar ithallerin parası. Biliyorsunuz altı dolara geliyor onlar da. Biz de altı dolar gibi bir rakam istedik arkadaşlar. altı doların biraz daha üstünde istedik. Burada hani nakliyesi yok, gümrük vergisi yok, K D V'si yok, osu yok, busu yok. Bir de bizim bu hayvanlar yerli hayvanlar arkadaşlar. Burada doğup büyüdükleri için yol stresi yok bunlarda. Bunların gelişimleri yurt dışından gelen ithallerden daha iyi olur arkadaşlar. O yüzden iki yüz yirmi lira istedik. Ankaralı abimizle de anlaştık. İstediğimiz parayı verdi arkadaşlar Ankaralı abimiz bize. Biz de hayırlaştık. Gitti yani. Demek istediğim o kadar, belki otuz kişiden görüştüm arkadaşlar. Belki otuz, belki kırk kişiden görüştüm bu hayvanlar hakkında.
İnanın öyle insanlar var ki arkadaşlar, yani bizim yapımızda mı var, bizim milletimizde mi var? Ben anlayamıyorum, anlam veremiyorum. Yani adama desem ki ya bedava desem adam bedava bunu burada alıp götürecek arkadaşlar ya. Öyle insanlar var yani. Yani dibin dibini istiyor, dibin dibini zorluyor. Yani e, almak istiyor, kandırmak istiyor. Yani biz köylüyüz ya, köylü Mehmet Ağa'yız. Bu diyor köylü Mehmet Ağa diyor, bunun diyor paraya ihtiyacı vardır diyor. Biz diyor bunun diyor kafasına vuralım diyor, elinden malını alalım diyor arkadaşlar. Yani bunu bilmiyorum da biz yapıyoruz ya, biz nasıl yapabiliyoruz ben bilmiyorum. Ben yapamam arkadaşım. Ben yapamam ya, ben teklif edemem yani. Adamlar öyle teklifler ediyorlar ki arkadaşlar yani aklım hayalim duruyor benim ya, aklım almıyor yani. Yani yok parasını veriyor arkadaşlar, sanki düşmüş bu hayvan. Hani kasaplar düşük hayvana ucuz para veriyorlar ya. Hani ayağı kırılıyor, bir şey oluyor veya hasta oluyor. Fiyatı ucuz alıyorlar, ucuz kesiyorlar. Bu da ucuz almak istiyor yani. Bu konular bizi üzüyor arkadaşlar. Yani bunlar hep bizim yaramız ya. Yaramız kanıyor, kanamaya devam ediyor. Düzeltemedik, düzelmiyor. Ülke olarak düzelmiyor arkadaşlar. Neyse şimdi Mete, Mehmet. Oğlum, danalar erken sattınız siz ya.
Bu.
Boş mu geçeyim?
Ha.
Niye?
Baba bizim dediğimiz de normalde şimdi satacağız.
He?
Bizim <clears throat> anlaştığımız da normalde şimdi satacağız.
Şimdi satacaktık.
Hı?
Nasıl mı satacaktık?
Şubat'ta mı ne dedik ya?
Oğlum ama şimdi ama besi uzattık şimdi artık oğlum.
Şubat'ta keseceğiz dedik. Baba.
Tabii.
Baba saçım ben de bak.
Saçını alayım mı?
Aha.
Onlar ne yapıyor, kavga diyorlar orada ya. Bak bunlara bak bunlara.
Bak.
Lan! Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Aa kral da bağırıyor.
Hadi benim
Herkes herkes bağırıyor. Arkadaşlar bugün de tohumlanma oldu burada. Bak hele bak pantere bak gidiyor onu emiyor da anasını emiyor. Anası buradan bağırır çağırıp durur gidiyor orada kabul edemiyor bak. Nasıl bir pantermiş nasıl bir şeymiş.
Yürümek parası bilmiyorum.
He?
Yürümek istemiyorum.
Anası da burada öyle çağırır. Arkadaşlar bugün de yine bir tohumlama oldu. Ana gel, geliyor oğlum şimdi geliyor geliyor geliyor. Gel canım gel gel oğlum gel. Ha emanet gel.
Ama benim yok.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel emanet gel.
Sana.
Kral.
Aha.
Oğlum bunlar ne yapıyor? Bunlar deli mi bunlar?
Baba, alın emanet.
Ne? Aha. Gümüş. Gümüş. Gümüş gelmiş, gümüş.
Bunlar birbirine mi? Emanet.
Vay vay. Şu buzağlar ölmesin arkadaşlar ya. Bizim derdimiz bu buzağlar işte. Bu hayvanlar ölmesin. Bu hayvanlar üresin. Bu hayvanlar kaybetmeyelim. Yaşasınlar. Bu hayvanlar ülkeye, ekonomiye katılsın. Oğlum durun ya. Abo bu ne?
Bir şeyler varmış ya.
Tay, tay bunlar, tay. Maşallah. Aha bunlar çok kötü hayvan düştü ha.
Evet, yıldım çıkardım. Yıldım alışır. Alışır.
Arkadaşlar ha işte bak Angus'un gücü. Angus.
Aha herkes de gelmiş.
Babaları gelmiş ha. Babalar niye geldi oraya?
Ne diyeyim baba?
Yüksel. Ah geliyor. Gel, gel, gel.
Git git git. Hop.
Oğlum Mehmet gümüş koşuyormuş ya. <laughs>
Baba.
Emanet ne oldu kızım?
Bacalarım biraz acaba.
Acaba ne oğlum?
Hemen dur veriyor. Emanet. Of fır fır. Gümüş yani.
Oo.
Aa emanet uyumuş.
Mehmet'e bir şey mi geçti oğlum buradan?
Aha bir daha gideyim buradan.
Ha arkadaşlar ha.
Aha.
<laughs> Ne oldu lan?
Ama abi dört yine gümüşe veriyor.
Abo.
Baba.
Ne oğlum?
Bunların arpaları fazla gelmiş.
Bundan arpa fazla gelmiş oğlum. Evet şşt. Lan.
Aha geliyor geliyor.
Arabatı bu, arabatı. Caner.
Hadi bir al. Bir daha uç. Uç yani. Bir bakalım.
Arkadaşlar Yağmur bizim altın kızlardan Yağmur boğaya gelmiş. Bunlar da burada heyecanlandı işte. Orada bir tane düve hayvan boğaya geliyor. Bizim bunlar burada ortalığı yıkıyor.
Çıldırdılar çıldırdılar.
İşte satma satma niye satma sebebimiz bu işte arkadaşlar, satma sebebimiz. Bu hayvanları satma sebebimiz, satlığa çıkarma sebebimiz asıl nedenlerinden birisi, en büyük nedenlerinden birisi bu. Zapt edemiyoruz arkadaşlar. Özellikle geceleri bunlar hiç durmuyor hiç. Hani gündüz sakinler gene de geceleri hiç zapt olmuyorlar.
Şafak sen de Aha Şafak sen de koş hadi.
Aha aha Şafak.
Öyle.
Korkutmayın oğlum hayvanı, korktu bak o.
Aha. Bak.
Geliyor, çekil, kral geliyor. Gel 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 gel.
Koştum göre.
Ay maşallah be.
Bak koşa.
Arkadaşlar şöyle ahırı da gezelim.
Gümüşle emanet bir gittiler bir daha gelmediler.
Yavaş yavaş videoyu kapatalım. İftara da az kaldı zaten. İftara bir saatimiz falan var.
Ee, bir buçuk saat vardır.
Ne oğlum?
Bir buçuk iki saat vardır.
Bir buçuk iki saat vardır ya oğlum.
Ha ben uçluyor.
Oruçlu musun?
Hı?
Söylenmez oğlum. Niye söylüyorsun? Mehmet, Mehmet sen de oruçlusun.
Hı?
Oğlum ibadet gizli olur. Allah kabul etsin Mete.
Sağ ol. Seni de.
Allah razı olsun oğlum. Arkadaşlar çocuklar oruç. Bu ne? Yemiyor.
Yani yiyorsun.
Danalar alan abimiz çok beğendi arkadaşlar. Bu danaları çok beğendi yani. Bu iş diyor çok güzel bir iş diyor. Bizim de diyor bu işe geçmemiz lazım diyor.
Aha kuyruk arayalım diye.
Yani besicilerin de artık bu işe geçmesi lazım. Kendi materyalini, besicilik materyalini üretmeleri lazım arkadaşlar. Bu iş buna gidiyor artık yani.
Ne güzel koşup gidecek bak bu.
Çok az bir süre kaldı. Biraz muhabbet ettik de yani bu konuları konuştuk.
Aha. Doğru. Ne diyorsun sen?
Ne yapıyor Doruk? Ha Doruk hele geziyor.
Aha bak. Sıdık var.
Yani bu konular önemli konular arkadaşlar.
Hı? Ya gitti bu.
O kim emiyor oğlum?
Bozuk.
Allah gene konu, konu dağıldı gitti ya. Doğru düzgün bir doğru düzgün bir video çekemiyoruz ya.
Aha mucize.
Bir konuya başlayıp da bu konuyla gidemiyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Baba.
Ha oğlum.
Çekmişken mucizeyi de çek bari.
Ha mucize arkadaşlar. Mehmet, şey, Mehmet diyor mucizeye çek var bu diyor.
Aha gidiyor şoför.
Şafak ne? Of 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 şafak şafak oldu. Mucizeyi de sütten kestik arkadaşlar. yedi aylık oldu mucize. Burnuna aha bu mucize işte şu. Her şeyin geyiğin yavrusu.
Aha. Gitti geldi bile. Bak bak bak. Benim açacağım da yedi aylıkken kesildi. <laughs>
Asel. Ha, Mehmet Asel seni çok seviyor.
Bak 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 benim açacağım yedi aylıkken annesi kedi kesti. Çok kaliteli bir inek.
Evet.
Hiç görmedim mi tohumlarını veriyor. Yedi aylık oldu mu? Tohumladım doğrusu bitti. Tamam emmeye kaldı.
Bitti.
Ha? Mete.
Sevin sev Asel'i ha. Altın kızlar. Asel'le Damla. Bak geliyor gene bak bak.
Mete.
Bak bak bak.
Ya dört kere git gel yaptı.
Angus gücü adına.
Baba.
Maşallah oğluma benim ya.
Şafak için küçük ama Anguslar için büyük bir adım.
Evet gidiyor, gene gidiyor.
Bak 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 bak.
Bu hızlıymış lan.
Şov yapıyorlar bunlar oğlum.
Sen niye koşmuyorsun lan? Sen, sen niye koşmuyorsun? Sence olur mu?
Videoyu açtık ya.
O dişi oğlum. Emanet o.
Niye dişiler daha hızlı koşuyor genelde?
<laughs> E, lan diyorsun ama. Dişiler lan demez ki oğlum. Elhamdülillah. Kapatalım videoyu.
Aa dur bakalım Şafak gelsin de.
Geliyor.
Şafak günlük sporunu yapıyor bakalım.
Geliyor. Sporcumuz Şafak.
Mete pazarlığı yaptın sabah sabah ama.
Yaptı.
Çoban salata aldın.
Aldı.
Ee, işin iş. Herkül döndü geliyor.
Oo, hoppala.
Aha o kim? Orada bir tane kızlar geziyor.
Nerede?
Doğru mu?
Arkadaşlar videoya tam konsantre olamıyoruz. Kusura bakmayın. Daldan dala atlıyoruz. Konudan konuya atlıyoruz.
Daldan dala.
Düzgün içerik üretemiyoruz.
Ondan
Lütfen bizi hoş görün. Videoyu da kısa tutalım. Bugün yapalım arkadaşlar.
Baba.
Baba.
Ha oğlum. Aa Herkül'e bak Herkül'e.
Bak daha. Bak daha altın ismini yazmadık ha.
Şurası
He oğlum unuttuk la onu. Vallahi şuraya altın yazalım oğlum ya.
Küçük de olsa büyük de olsa yazalım.
Aynen oğlum. Söz verdik ya. Sözümüzü tutalım oğlum. Sipçe buraya var mı?
Bak.
Al gel de yaz söyle sen hadi git. Şu bayrağın altına yaz ver.
Ee, ben yazmam öyle.
Niye?
Olmaz.
Çamur gitti nasıl olsa.
Aa, abi.
He?
Siyah.
Bak şuraya yazı verin şuraya.
İçeriye mi yazalım? O içeride olur, burada olur. Fark etmez oğlum. Hadi gidelim. İşimize bakalım. Arkadaşlar biz yem falan yapacağız daha. İftara, iftara bir buçuk saat falan var.
İşimiz çok.
Hayvanların yemlerini yapacağız. Hazırlayacağız.
Traktör çalıştırıyor mu?
Traktörü çalıştıralım, dökelim. Ondan sonra yemlerini dökeceğiz. İşte iftarımızı falan yapacağız arkadaşlar. Vakit daraldı. Bugünkü videomuzda böyle kısa bir video olsun. Bilgi amaçlı. Bir hatamız olduysa affola arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Oğlum maşallah ne meme yapmış meme şey la panter annesi. Bak hele. Arkadaşlar panteri çağırıyor. Panter dışarıda yağmurun peşinde tohumlamak için uğraşıyor. İnekteki şeye bak oğlum. Ne kesi var bunda lan Mehmet? Sütüye gibi maşallah oğlum. Ben de diyorum panter niye böyle ge- gelişiyor? Bu inekte de doğuramadı arkadaşlar. Daha doğum olmadı. Şu da doğuramadı.
Bu doğacak.
Mayanın annesi de burada kaldı böyle. Bu da doğum yapamadı. Bekliyoruz. Bunlar daha kavga ediyor.
Baba.
Ne oğlum?
Ben neyi merak ediyorum biliyor musun?
Ne oğlum?
Acaba bu Maya, Maya annesi şey, Maya'nın annesi bu aslına bakacak mı?
Bilmiyorum. İlkine bakmamıştı değil mi? İkinciye bakacak mı bakalım? Ha pembe. Pembe de yaramazlık yaptığı için sütten kestik arkadaşlar. Pembe Cansu'nun sütünü içiyor. Aa Mete çalıştı traktörü.
Baba, baba.
Heh.
Böyle saymaya gerek yok. Hangisinin sütünü içmiyor ki bu?
Asıl işte Aygün'ün sütünü içiyor. Caner'in şey Cansu'nun içiyor. Hepsinin sütünü içiyor arkadaşlar pembe. O yüzden sütten kestik pembeyi.
Hangisini içmiyor desek daha doğru olur.
Pancar posamız da bitti. Yonca geldi. Mete traktörü çalıştırmış. Mete çalıştı mı oğlum? Çalıştı mı?
Çalıştı.
He?
Çalıştı.
İyi. Ne yapacaktır, boyadın mı?
Yarısı kaldı.
<laughs> Traktörü boyamış Mete.
Aa, burası
Hoşça kalın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Bir dahaki videoda inşallah şu şeyi konuşalım. Besicilik işini konuşalım.
Doğru.
Hayvan.
Baba.
Ne olur.
Ya da bir sonraki video doğum da olabilir.
Doğum ne olursa işte. Hayırlısı olsun.
O, onun yanında onu da konuşuruz ya.
Evet. Vakit daralıyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.